Ah ağam bir rüzgar misali esti dağlardan, kendimi bilmeden gençliğim gitti, oy oy gençliğim gitti. Sitem ile geldim civan çağlardan, bir kere gülmeden gençliğim gitti, oy oy gençliğim gitti. Hele sitem ile geldim civan çağlardan, bir kere gülmeden gençliğim gitti, oy oy gençliğim gitti, oy oy gençliğim gitti. Ağam gençlik yıllarıma dönüp de baktım, faydasız şeylere nefsimi yaktım, oy oy kendimi yaktım.